Otodoktor Ekspertiz'den herkese merhaba. Ee, Fiat Linea marka aracımızın ekspertizini yaptık. Şimdi e, raporlar hazırlandı. Aracımızın e, kilometresiyle alakalı farklılık çıktı. Aracımız yüz kırk dokuz bin dört yüz elli dört kilometre sayacında görünüyor. Ee, burada da gördüğünüz gibi raporu çıkarttık. iki yüz altmış yedi bin dört yüz seksen dokuz olarak e, bilgisayarımız verdi. Aynı zamanda da iki yüz altmış yedi bin dört yüz seksen dokuz olarak burada kilometremiz beyinden görülen bu. Aracımızın kilometresi düşürülmüş. Bu arkadaş mesela beyin kontrollü bir paket seçmemiş olsaydı bu görülmeyecekti. Ee, her zaman vurguluyorum. Ekspertize geldiğiniz zaman komple incelettirin aracı, alacağınız aracı. Aklınıza gelmeyen bir arıza ya da kayıt çıkabiliyor. Kilometre vakası bu şekilde çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi aracımızın kilometresi iki yüz altmış yedi bin dört yüz seksen dokuzda, göstergede de gayet yüz kırk dokuz bin dört yüz elli dört diyor. Mantıklı bir araç olarak görünüyor. Araç bunu alacak. Ee, sunumumuzu şimdi yapacağız. Tabii ona göre takdir alıcının artık bu konuyla alakalı. Direksiyon simit tuşlarımız falan, gösterge ekranımız da aslında kilometreyi, vites topuzumuz, e, şey yapıyor. Aslında yüz kırk dokuz bin olarak yine bence görünüyor ama, e, şey kilometresi yüksek. Bu konuda dikkatli olmak lazım. İyice araştırıp bakmak lazım. Kilometre verileri zaten şeyle alakalı, şunu da gösterelim. Kilometre sorgulamamız alakalı. Ha, kilometre sorgulama paketi almamışlar sadece. Bakayım şurada. Ha, şimdi çıktı. Aracımızın, e, şeyi görülüyor. iki bin on dört yılında seksen iki binde muayeneye girmiş. iki bin on altı yılında doksan sekiz binde muayeneye girmiş. iki bin on sekiz yılında yüz dokuz binde, iki bin yirmi yılında yüz yirmi sekiz binde, iki bin yirmi iki yılında da yüz kırk üç binde. iki bin yirmi iki yılında yüz kırk üç binde giren araç ikinci ayda girmiş. Şimdi yüz kırk dokuz binde.